GURCOM Ziraat Programı, zirai ilaç bayileri için hazırlanmış bir paket programdır. İlk versiyonunu on beş on bir iki bin bir tarihinde başta Antalya olmak üzere, e, üretilmiş. Fakat iki bin dört tarihinde, e, zirai ilaç bayilerinin barkod sistemine geçme zorunluluğu getirilmesinden dolayı tüm Türkiye'ye, e, dağılmıştır. GURCOM Ziraat Programı, zirai ilaç bayilerinin Tarım İl İlçe Müdürlüklerine vermeleri gereken raporları düzenleyebilen, aynı zamanda bir zirai ilaç bayisinin cari işlemlerini takip edebileceği, örneğin stoğunu, fatura, çek, senet, banka işlemlerini, peşin ve vadeli satışlarını takip edebileceği geniş yelpazeli bir yazılımdır. Müşteri bilgi girişi ekranında müşterilerin kartları tanıtılmakta. Risk limiti, müşteri örneğin belli bir satıştan sonra, e, limit koymak isterse kullanıcı, örneğin buraya beş bin T L gibi bir rakam yazarsa, satış anında bu limit aşıldığı takdirde kullanıcı uyarılacaktır ama isterse kullanıcı yine de satışa devam edebilecektir. Buraya yazacağı oranda aylık vade farkı uygulayabilir vadeli hesaplara, vadesi geçen alışverişlere. Stok kartı tanıtımı ürünlerin tanıtıldığı ekrandır. Örneğin burada ürün tanıtımı yapıldıktan sonra birinci satış fiyatı peşin fiyatı, ikinci satış fiyatı vadeli fiyatı, üçüncü satış fiyatı gecikme fiyatı olarak kullanıcı tarafından belirlenebilir. Ama satış anında isterse kullanıcı bu üç fiyatın haricinde dört nolu özel fiyattan satışa müşteriye özel fiyat verebilmektedir. Firma kartı, firma bilgi girişi ekranından firma kartları tanıtılmakta. Mal alış ekranı, e, satış ekranı, tahsilat ekranı, fatura, stok, firma takip ekranları sık kullanıldığı için programın ana ekranının arayüzüne kısa yol tuşları yerleştirilmiştir. Mal alış ekranı faturaların giriş yapıldığı, stoklara girişlerin yapıldığı ekrandır. Örneğin A K C sıfır organik gübre yirmi litrelik Aspendos tarımdan alınmış. E, ortalama birim fiyatı, K D V hariç fiyatı yazılmakta. Miktar, K D V dahil tutar ve K D V dahil alış fiyatı, birim fiyatı otomatik olarak hesaplanmakta. Stok kartında belirlenen üç satış fiyatı her fatura girişinde buraya gelmekte. Kullanıcı her fatura girişinde bu fiyatları güncellemek, değiştirmek isteyebilir.
Satış ekranı, e, satışların yapıldığı, örneğin Mehmet Özcan adlı müşteriye satış yapmak isteyelim. Örneğin Magic Z N bir kilogramlık bir ürün. Orada, stoktaki mevcut durumu, peşin fiyatı, vadeli fiyatı ve gecikme fiyatını görebilmekteyiz. Örneğin bu, e, üründen ben dört tane satmak istiyorum. E, direkt Enter'a basıp devam edildiği zaman otomatik olarak vadeli fiyatı, yani ikinci fiyatı vermekte. Ama kullanıcı isterse birinci fiyattan, isterse üçüncü fiyattan verebiliyor. Bunların haricinde bir fiyattan satış yapmak isterse dört nolu fiyattan örneğin yirmi dört lira yazmak istiyor. Satış anında malın ortalama alış fiyatını görmek isterse mouse'la birim fiyat üzerine geldiği zaman ürünün ortalama alış fiyatını görmekte. Çektiği zaman kaybolmakta. Örneğin satış yapıldı. Ve satış anında seçilen müşterinin özet hesap durumu sağ üst köşede listelenmekte. Ayrıntı görmek isterse kullanıcı vadeli tahsilat ekranına tıklandığında müşterinin ayrıntılı hesabı gelmekte. Burada dikkat ederseniz altı bin sekiz yüz sekiz T L'lik mal almış, iki bin beş yüz T L ödemiş, dört bin üç yüz sekiz T L bakiyesi kalmış. Dikkat edilirse satışla ilgili tüm bilgiler burada listelenmesine rağmen fiyat ve tutarlar gizlenmiştir. Bu bilinçli olarak yapılan bir özelliktir. Kullanıcının bir hesap inceleme durumunda örneğin çiftçisi geldi, en son hangi ilacı aldığını görmek istediğinde burada fiyatları görmesi, genelde vadeli satış yapıldığı için ve fiyatlar sürekli değişebileceği için görmemesi kullanıcı açısından daha sağlıklı bir durumdur. Ama özel çalışırken bakmak istediği zaman adı soyadına tıkladığı zaman fiyatları açabilir. Tekrar tıklayıp buradan fiyatları gizleyebilir. Dikkat ederseniz genelde ikinci fiyatlardan, vadeli fiyatlardan satışlar yapılmış. Ama kullanıcı örneğin çok geciken bir hesabı üçüncü fiyattan fiyatlandırmak istediği zaman kaydet düğmesi tıklanırsa altı bin sekiz yüz sekiz T L'lik alışveriş yedi bin beş yüz T L gibi bir rakama çıkacak. Veya ikinci fiyattan sattığı çiftçi geldi örneğin, erken ödemek istediğinde peşin fiyattan fiyatlandırıp kaydet tıklandığında altı bin sekiz yüz lira yerine belki beş bin sekiz yüz T L gibi bir fiyat çıkacaktır. Örneğin müşterinin altı bin sekiz yüz sekiz T L satış fiyatları cinsinden hesabı, maliyetini görmek istediği zaman klavyeden F on tuşuna bastığı zaman alış fiyatlarından maliyeti üç bin dört yüz yirmi T L. Tekrar F ona bastığında hızlı bir şekilde satış fiyatları cinsinden normal borcunu görebilmektedir. F dört tahsilat ekranı müşterilerin özet hesap bakiyelerini sağ üst köşede görmekte. Ayrıntı görmek istediği zaman Enter'a bastığında müşterinin ayrıntısı gelmekte.
Vade farkı uygulamak için buradan F altı tuşuna bastığında otomatik olarak vade farkı uygulanabilmekte. Ve bu vade farkı seçenekleri çalışma parametreleri ekranından ayarlanabilmektedir. Örneğin ben buradan Mehmet Özcan isimli müşterinin hesabına girdim. altı bin sekiz yüz sekiz T L. Vade farkı uygulamak için buradan F altı tuşuna bastığım zaman müşterinin altı bin sekiz yüz elli yedi gibi bir rakam oluşmakta. Örneğin, e, çiftçi, e, bu tarihte ödeyemeyeceğini ama altı aylık bir çek, e, getireceğini söyledi. Çek tarihi ö-, örneğin on iki sıfır dokuz iki bin on üç olsun. Bu tarih itibariyle hesaplatmak istediğinde, e, buraya çek tarihini yazıp F altıya tıkladığımız zaman, e, sekiz bin yüz kırk dokuz T L'lik çek getirmesi gerektiğini çiftçiye hatırlatılabilir. Aynı şekilde rapor düğmesi tıklandığında çiftçiye fiyatlı fiyatsız hesap ekstresi dökümü Excel'den veya GURCOM raporundan çıktı olarak verilebiliyor. Bu şekilde tek tek değil de örneğin liste olarak, e, çiftçilerden alacak listesi, e, dökülmek istenirse borç listesine girip listele düğmesi tıkladığımızda örneğin üç yüz otuz sekiz tane çiftçiden bir milyon yedi yüz otuz iki bin T L'lik alacak söz konusu. Bu listeyi örneğin bakiyeye göre sıralamak istiyorum. Örneğin Karaköy'de ne kadar alacağım var görmek istediğimde Karaköy'de seksen sekiz tane çiftçide beş yüz elli altı bin T L'lik alacak varmış. Aynı şekilde firmalara, toptancılara olan borç durumunu görmek isterse borç listesine listele düğmesini tıklayıp aynı şekilde bu listeyi de büyükten küçüğe doğru otuz beş tane firmaya üç yüz yirmi dört bin T L'lik borç söz konusu. Tüm yapılan işlemlerin tek ekranda görmek isterse kullanıcı rapordan toplu işleme rapor ekranına girdiğinde ilk açılışta o günkü rapor, ama kullanıcı isterse istediği iki tarih aralığındaki raporu buradan tarih aralıklarına girerek alabilmektedir. Örneğin alış toplamı seksen dokuz bin T L, satış toplamı, tahsilat toplamı ve ödeme toplamını görebiliyor. Bu küçük ekranların ayrıntısını görmek istediği zaman ilgili ekran üzerine çift tıkladığı zaman ilgili ekranın ayrıntısı gelmekte. Örneğin insektisit ne kadar satılmış, Gebekum A Ş'ye ne kadar satılmış, Gebekum A Ş tüm satışlar görülmek istenirse bu şekilde tüm listelerin ayrıntıları alınabilmektedir. Ayrıca rapor liste bazlı istatistik ekranı ile Buradan liste düğmesini tıkladığımızda ürün bazlı istatistik ekranı alabiliyorum. Örneğin Agrifos dört yüz litrelik bir e, ürünü yirmi beş liraya almış, kırk beş liraya satmış. Toplamda yetmiş iki adet satılmış. Cirosu yüzde kar marjı yüzde seksen, bin dört yüz kırk T L bu üründen para kazanılmış. İstenirse burada da iki tarih aralığı girilip iki tarih aralığındaki ürün bazlı liste alınabilmektedir. Genel işlemlerdeki kuruluş çalışma parametreleri ekranı kullanıcının GURCOM programını kendisine göre şekillendirdiği ekrandır. Örneğin açılışta çekleri programın her açılışında firmalara verdiği veya müşteriden aldığı çekleri uyarı olarak görmek isterse, son kullanım tarihine örneğin bir ay kalmış ürünlerin açılışta listelenmesi ve böylelikle depoda veya rafların arka taraflarında unutulmuş ilaçların bir an önce tüketilmesi sağlanabilir. Vade farkı seçeneklerini buradan kullanıcı kendisine göre şekillendirebilir. Otomatik vade tarihi koymak isterse buradan vade tarihlerini otomatik olarak e, programın atması için e, gerekli ayarlama yapılırsa satış işlemi biraz daha e, serilik kazanmaktadır. Aynı şekilde mal teslim fişleri, satış sonrası müşteriye verilen fişlerin altına müşterinin tutal bakiyesi yazdırılmak istenirse buradan seçilebilir. Fişleri fiyatsız yazdırmak isterse buradan seçeneği kaldırabilir gibi bir sürü seçenek mevcuttur.